Bu arada bugün bir değişim ve finali göreceğiz. Hanımefendi bize başvurduğunda Gül Şahin, bakın nasıldı, hemen fotoğrafı gelsin. Demiş ki programı izlerken, evet sevgili Gül burada böyle hafif mahzun bir gülüşle duruyor. Hep iç geçiriyordum diyor. İzledikçe ah benim de yıllarım, kendimi nasıl ihmal ettim, kendime nasıl bakmadım, bu hocalara ben bir teslim olsam diye ümitlerle gelmiş. Şimdi bu yüzden de bugün onun için çok heyecanlı. Çünkü iki çocuğuna söz vermiş değişeceğine dair. Artık hayata daha farklı tutunacağına dair. Hocalarım neler yaptınız hatırlıyor musunuz?
Evet, ben Samsun'a geldi. Yüz gençleştirme yaptık. Mesela burun yaptık, kaş kaldırdık, alt yüz göz kapağı, tam yüz gençleşme yaptık, facelift yaptık.
Oo. Tam yüz gençleştirme mi yaptınız hocam?
Ama hocam bu ben dün akşam beraberdim işte.
Facelift,
En son fotoğraflarını çektik. Çünkü korona sonrasında bir süre ara vermiştik tedavilerine.
burun artık.
Gerçekten bu yüz gençleştirme ünitesinde yüz pozitif yönde inanılmaz değişmiş.
Değişmiş.
Gerçekten elinize sağlık.
Burun da var, yüz de var.
Elinize sağlık. Çok keyifli bir değişim oldu.
Sağ olun. Sen de eline sağlık. O diş de onu taçlandırmıştır.
Evet.
Ben merak ediyorum şimdi son halini bakalım.
Hocam son halini biraz sonra göreceğiz. Az sonra gelecek buraya.
Son halini, evet. Evet.
Son halini göreceğiz. Demiş ki bir şeye takıldım burada. Programınıza kendime artık daha fazla değer vermek ve kalan ömrümde yeni bir başlangıç yapmak için katılmak istiyorum.
Ay.
Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir insan hayatını ele alın. Bugüne kadar yaşadıklarına bakın. Bir programla, bir değişimle beklentisine bakın.
Doğru.
Ya da bizi koyduğu yere bakın.
Ve sizi koyduğu yere bakın.
Buraya bak.
Hepimizi yani
İnanılır gibi değil.
Sorumluluk.
koyduğu yere bakın yani.
Yani hayır, ben burada sadece aracıyım. İnanılır gibi bir şey değil bu durum gerçekten.
Hep beraber.
Onun için bize bu kadar güvendikleri için teşekkür etmek lazım. İnsan hayatından bahsediyoruz çünkü. İzleyelim bakalım hikayesini.
46 yaşındaki Gül Hanım hayallerindeki değişime kavuşabilecek mi?
Nedir sıkıntılarınız? Bizden neler istiyorsunuz?
Sıkıntılarım hocam, dişlerimden korkudan gidemiyordum ben. Yani bu benim için bir vesile oldu. Çok memnun oldum. İnşallah bu korkumu yeneceğim sizlerle.
Yalnız değilsiniz. Herkes dişten korkuyor. Diş hekiminden korkuyor. Aslında korkulacak bir şey yok.
Ama işte benim
Diş kendini yenileyebilen bir organ değil.
değil, evet.
Yani dişte bir hasar meydana geldiği zaman, bir çürük meydana geldiği zaman bu ilerliyor. Diş dokusu kendini tamir edip işte kemik dokusu gibi kırıldığı yerden tekrar birleşip kendini onaramıyor.
Diş hekimi Doktor İlker Arslan Gül Hanım'a hangi tedavileri uygulayacak?
Şimdi çok fazla diş taşınız var. Dişlerinizi neredeyse çürük olmayan hiçbir dişiniz yok. Her dişinizde çürük var. Özellikle boyun kısımlarında çok ciddi çürükleriniz var. Dişlerinizi çok fazla sıkıyorsunuz. O sıkmaya bağlı olarak da dişlerde aşınmalar meydana gelmiş. Hatta dişinizin üst yüzeyinde, tam bizim çiğneyici yüzey dediğimiz, o gıdaları öğüttüğümüz yüzeyleri dümdüz şu anda.
İlerleyen yıllarda bunlar düşecekler. Bunlar sadece kemiğin erimesine sebep olmuyor. Aynı zamanda bu dişlerinizin boyun kısmındaki gibi, gördüğünüz boyun kısmındaki gibi çürüklere sebep oluyor. Diş fırçalamaya çok dikkat etmemiz gerekiyor biz. Bunların hepsini restore edeceğiz. Diş etlerinizin boyunu köpek dişlerinizin hizasına getireceğiz. Biz buna pembe estetik diyoruz. Arkasından da bu dişlerinizi güzelce laminalarla kaplayacağız. Daha güzel, daha beyaz, daha keyifli bir gülümsemeye sahip olacaksınız.
Gül Hanım Samsun'a gidiyor bu kez. Estetik ve plastik cerrahi uzmanımız Doçent Doktor Hayati Akbaş Gül Hanım'ı karşılıyor.
Hoş geldiniz Gül Hanım.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz deyiz. Samsun'umuza hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Evet, şöyle gel bakalım. Niye geldin Samsun'umuza? Bize bir özetler misin? Neden geldin? Nedir senin derdin, beklentin Samsun'dan?
Hocam sizin güzel olmaya geldim.
Güzelleşmek istiyorum diyorsun.
Evet, güzelleşmek istiyorum, evet.
Gençleşmek istiyorum diyorsun. Nedir ya hakikaten seni İstanbullardan ta buralara kadar getiren? Tamam, güzelleşmek istiyorum da ona ihtiyaç hissettiren şey ne oldu? Bir şey mi dendi?
Hocam,
Aynaya mı baktın? Bir şey mi oldu? Ne oldu?
aynaya bakmama hiç gerek yoktu. Dışarıda böyle hani güzel giyiniyordum, giyimime çok dikkat ederim. Dışarı çıktığım zaman herkes diyordu şu göz çevrendeki kırışıklar olmasa çok güzelsin.
Hı hı.
Hani çok takmamaya dikkat ediyordum ama
Hı hı. Yaş kaç Gül Hanım?
46.
Yaş 46.
Evet.
Yani normalden biraz hızlı yaşlanmışız. Bu bir gerçek.
Evet, evet doğru, çok doğru.
Doğru mu? Niye bağlıyorsun bu sözü? Normalde 46 yaş aslında çok genç bir yaştır. Ama o yaşın biraz üzerinde bir görüntü var. Bunu kabul edelim.
Var, evet.
Onu niye bağlıyorsun sen? Kilo mu alıp verdin? Stresli yaşam mı var?
Kilo alıp verdim, evet. Çok böyle ara ara zaman zaman kilo alıp verdim. Yani çocuklarım da peş peşe oldu, biraz zorlandım.
Genetik midir mesela anne kilo alıp verdin stresi.
Yani evet.
Genetik nasıldır mesela annede yaşlanma durumları böyle aileye döndüğün zaman biraz öyle bir şey var.
Çabuk yaşlanıyoruz. Aile de var, evet.
Ben de gördüğüm kadarıyla biraz yaşın üstünde gösteriyorsun.
Evet.
Bu da senin anladığım kadarıyla hayatını olumsuz etkiliyor. Öyle anlıyorum ben.
Çok.
Şu sarkan yerleri, öyle mi? Kırışan yerleri, kaşları, gözleri, boynu, belki şu burnu, şöyle uzun olan burnu bakın.
Evet, evet hocam. Hı hı.
Uzun aşağı doğru sarkık.
En büyük hayalim fotoğraf çekilmek.
Bu operasyonun, bu yüz gençleşme operasyonunun sana ne getireceğini düşünüyorsun? Ne değişecek hayatında?
Çok şey getirecek hocam. İlk önce resim çekileceğim. Çok resim çekileceğim.
Resim çekilmiyor musun?
Sevmiyorum. Bunlar çıkıyor diye, kaşıklarım çıkıyor diye sevmiyorum.
Bunları görmek istemiyorum diyorsun.
Onları artık görmek istemiyorum. Hayatımdan çıkarıp atmak istiyorum onları.
Moral motivasyon mu düşürüyor? Seni geriye çekiyor hayatta.
Yani evet, ister istemez. Hani fiziğim çok kilolu olmasam, güzel görünsem de ama önemli olan yüz.
Diyorsun, aynen o diyorsun. Bak o görünüyor.
Yani aynam o, evet.
Kendim baktığım zaman mutsuz hissediyorum kendimi.
Normalden biraz fazla yaşlanmışız, biraz fazla yıpranmışız.
Evet, evet hocam, evet.
Bu da anladığım kadarıyla sadece bizim fiziğimizin yıpranmasıyla kalmamış, ruhumuzda da bir yaralar oluşturmuş, bir özgüven eksikliği oluşturmuş.
Biraz, evet, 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 doğrudur.
Ben öyle anlıyorum, doğru mudur? Evet. Bu özgüven eksikliğiyle fotoğraf çektirmiyorum diyorsun. Ne bileyim işte hiç etrafımda çok fazla sosyalleşemiyorum diyorsun.
Yani evet, evet.
Kimseyle çok fazla diyalog kurmak istemiyorum diyorsun.
Çok rahatsız ediyordu o söylentiler beni.
Evet. Yani ya ne oldu sana, işte çökmüşsün dediklerinde mutsuzum diyor. Bunlar beni mutsuz ediyor diyorsun.
Tabii, tabii, yani mutsuz ediyordu onlar beni hocam.
Doçent Doktor Hayati Akbaş, Gül Hanım'a hangi estetik uygulamaları yapacak?
Sana benim önerim o gün oldu ki yüz gençleşme yapacağız. Yani kaşlar, alt üst göz kapakların, göz torbaların, yüzün, boynun, burnun, dudakların her tarafına müdahale yapacağız.
İnşallah hocam.
İnanıyorum ki inşallah çok güzel olacak ve Ebru Hanım seni merakla bekliyor.
Evet, geliyorum Ebru Hanım.
Show TV.
Çok güzel olacağım, tanıyamayacaksınız beni.
Evet. İnşallah.
Artık heyecan dorukta.
Birazdan operasyon başlayacak. Yüz gençleştirme operasyonumuz başlayacak.
Evet hocam.
Kaşlar kalkacak, göz kapakları yapılacak, yanak gerilecek, boyun gerilecek, burun estetiği yapılacak, dudaklar üzeri lipofilling yapılacak. Ben sayarken yoruldum. Sen yoruldun mu dinlerken?
Vallahi hocam hangisini dinleyeceğimi şaşırdım.
Şaşırdım pek. Birazdan başlıyor operasyon. Samsun'dan nasıl bir mesaj vereceksin sevgili Ebru Akel'e?
Vallahi Ebru Hanım, önce geldim Samsun'u bir gezdim. Çok güzel, çok beğendim. Yani sizi çok seviyorum. İnşallah sürpriz bekleyin, geliyorum.
Bekleyin geliyorum. İnşallah güzelleşmiş, daha da kendime özgüvenim yerine gelmiş olarak geliyorum diyorsun.
Evet, İnşallah Ebru Hanım.
Peki. Ebru Hanım, biz sevgiler gönderiyoruz Samsun'dan. Gül Hanım'la birlikte.
Evet.
Ve 2 ay bilemedin işte artık ne kadar süre geçmiş bekleyeceğiz.
İnşallah hocam.
Sonra oradayız.
Estetisyen, güzellik ve yaşam koçu Emine Aytek, Gül Hanım'a cilt bakım uygulamaları yapıyor. Hemen hatırlatalım. Bu görüntüler korona dönemi öncesinde çekildi.
İlk etapta cilt bakımıyla başlayacağız. Cildinizin bakımına, temizlemesiyle başlayacağız. Cildi temizledikten sonra keratinoz dokuyu aldıktan sonra da siyah noktalarınızı temizleyeceğiz. Vakumlama sistemi kullanacağım cilt bakımınızda da. Daha sonrasında peelinglerle devam ederek anti-aging uygulamasına geçeceğiz. Deri altındaki kapalı komedonları, yağ kistlerini ve keratinoz dokuyu temizleyecek bir uygulama. Cildinizin nefes aldığını hissediyorsunuzdur.
Evet, bir hafiflik hissediyorum, evet.
Bir hafiflik hissettiniz mi? Şimdi cildi temizledik, siyah noktalarını aldık, leke bakımını yaptık. Bunun üzerine de hyaluronik asit vererek cildin nemini sağlayacağız. Amino asit, kolajen ve hyaluronik asit takviyesi var.
Gül Hanım, büyük değişim yolculuğundaki son durağa geldi. Maskesini takan Gül Hanım, el hijyenini de sağladıktan sonra kuaföre giriş yapıyor.
Var mı hayal ettiğiniz bir saç?
Tabii ki.
Yıllardır istediğim bir sarı veya farklı bir tonlama.
Evet, evet. Küllendirilmiş böyle sarı.
Aslında bu biraz da günümüzün moda renkleri artık bunlar.
Evet, evet.
Trend sarılar, trend bir sarı istiyor. Küllü kumral tonlarında dipten.
Evet.
Uçları bayağı beyaz, soğuk dediğimiz bir tonlama istiyor. Gül Hanım'da baktığınız zaman enerji olarak çok müsait bu işleme. Yüz hatları çok müsait.
46 yaşındaki Gül Hanım, hayalindeki saçlara kavuşabilecek mi?
Evet, yine bize güvendi, teslim oldu. Hayatının değişeceğini iddia ediyor. Bir kadın hayatından bahsediyoruz. Öncesi ve sonrası. Karşınızda Gül Şahin. Yıllar. Resimdeki hanım mı bu? Aman Allah'ım. Genç kız, ağza bak. Buyurunuz. Buyurunuz, bu aynada kendinizi görmek için çok sabırsızlıkla beklediniz. Ve işte Gül Hanım. Ya inanmıyorum, genç kız. Saç rengine bakın. Merhaba.
Merhaba.
Dönebilirsiniz bize doğru. Nasılsınız Gül Hanım?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ay biz çok iyiyiz hocam. Baktık kaldık yani.
Evet. <laughs> Evet. Gül Hanım gayet güzel olmuş. Aşağı yukarı 5 ay mı 6 ay mı süreç?
5 ay 10 gün oldu.
5 aylık bir süreç.
Ah günleri saymış, kıyamam ben sana.
5 ay 10 gün güne kadar saymış.
Evet.
Ebru Hanım, Gül Hanım'ı aldık götürdük Samsun'a.
Evet hocam.
Bir 10 gün kadar misafir ettik.
Evet.
Ne yaptık? Kaşlarını kaldırdık, göz kapaklarını yaptık, yüzünü gerdik, boynunu gerdik, artı buruna müdahale ettik.
Tam karşıya bakabilir misiniz?
Burun uzundu, genişti, sarkıktı. Tam tersi bir kavisli hale getirdik. O biraz daha tabii oturacak. Şu anki hali son hali değil ama feminen bir görüntü olacak. Yandan dön bakayım şöyle bir. Bu tarafa mı dönmek? Evet. Yok, ters.
Öbür tarafa doğru.
Dön dön dön, biraz daha dön. Dön biraz daha dön. Dön yan dön. Dön dön biraz daha lütfen.
Tam karşıya bakabilirsiniz.
Evet.
Gül Hanım heyecanlı mısınız?
Biraz daha dön.
Çok.
Evet.
İnanmıyorum ya, bambaşka iki insandan bahsediyoruz şu anda burada.
Böyle mi?
Hocam alnına ne yaptınız?
Şöyle toparlayalım. Evet. Alnına tabii ne olmuş oldu bakın. Kaş şakak germeyle burası yukarı doğru çıkmış oldu. Şöyle elime göstersem bunu.
Volüm mü hocam aldı yani?
Bakın bu yukarı doğru kalkmış oldu. Bakın önceki resme göre dikkat ederseniz gözler gözükmüyor. Bakın göz kapaklarına, kaşa bakın.
Evet.
Yüz elmacık ortaya çıkmış. Elmacık aşağıdaymış dikkat ederseniz. Ortaya çıkmış. Boyun biraz daha derinleşmiş.
Evet.
Evet. Dudak ortaya çıkmıyor. Yokmuş dikkat ederseniz.
Dudak yaptınız mı, dişle beraber mi değişti acaba?
Evet yaptık, yaptık. Dudak da yaptık, dudak da yaptık. Dudak ek yaptık, yaptık.
Üstü daha ek yapmış olabilir.
Yapılmış olabilir.
Tabii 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 ek yaptık. Onu da yaptık.
Burna bakın.
Burunu da beraber şöyle biraz daha yandı, biraz daha yandı. Evet.
Gül Hanım, hayatınız değişti mi sizce?
Çok, çok.
<laughs> Peki dönün lütfen, biraz sizi dinlemek istiyorum. Anlatın bana, ne hissediyorsunuz?
Vallahi hastane sürecimiz çok güzel geçti. Çok memnunduk yani. Güzel geçti.
Ağrısızı hissettiniz mi? Herkesin tek şeyi bu.
Yani oldu, zaman zaman oldu, evet.
Tabii yalan söyleyemeyiz.
Ağrılarımız oldu. Evet yani. Ama çok çabuk atlattım kızımın, damadımın sayesinde bunları.
Kolay değil. Ah, ah.
O süreçte beni yalnız bırakmadılar.
Evet. Zaten sonra da korona döneminde evdeydiniz zaten. İyileşme için de birazcık daha fırsatınız oldu.
Evet, evet, evet. Benim için daha bir avantaj oldu, daha iyi oldu.
<laughs> Kesinlikle. Evet.
Yani şimdi tam oturduğunu hissediyorum kendim. Daha iyi oldum.
5 ay 10 gün oldu diyorsunuz.
Evet, 5 ay 10 gün oldu.
İnanılır gibi değil. Ne zamandır bekliyordunuz buraya gelmeyi?
Vallahi yani çok uzun sürmedi ya. Yani her şey benim için çok çabuk geçti.
Çok çabuk geçti. Zaten o kadar heyecanlısınız ki günler geçti.
Evet. Çok heyecanlıyım, evet, çok heyecanlıyım.
Peki şimdi bu diğer güle baktığınızda o resimdeki.
Evet.
Kaç yaş var sizce aranızda?
Çok. 20 yaş geriye git.
20 yaş. Kesin. <gasps> Ah, güldü dişlere bak.
Kesin evet.
Şimdi tek tek inceleyeceğim sizi.
Yani resim çekilmeyi hiç sevmiyordum. Hayati Bey biraz bak. <laughs> Sürekli resim çekip gönderiyorum Hayati Bey'e.
Ay çok tatlı ya.
Kendimi çok beğeniyorum.
Ah maşallah.
Sürekli aynaya bakıyorum. Dişlerim yapıldıktan sonra dişlerimle aşk yaşıyorum resmen. <laughs> Evet.
Ama ne yaşanmayacak gibi değil. Yani hokka gibi bir ağız olmuş. Ben bu kadar güzel olabilir.
Çok güzel, evet. Her şeyimden çok memnunum.
Yani
Çok teşekkür ediyorum Hayati Hocama. Diş İlker Bey'e.
İlker Bey'e.
şimdi tabii bir şey yapmak var, görmek var. Ya öyle bir şey görmüş ki hocalarımız sizde.
Evet, evet.
Sizin o minyon yüzünüze uygun bir diş.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Ona göre bir yüz.
Her şey istediğim gibi.
Hiçbir abartı yok.
Yok, kesinlikle.
Bakar mısınız?
Aslında doğru, ameliyat olmadığını o bilmese değil mi? Kolay kolay kimse
Ben söyleyemem.
Yok, evet.
olmuşsun demez.
Kesinlikle söyleyemem yani.
Evet, her şey çok doğal oldu.
Çok çok güzel.
Yani hani gençleştiğimi söylüyorlar ama ameliyat olduğumu hiç kimse tahmin etmiyor.
Etmiyor değil mi?
Dikişlerim yok, iz yok.
Oh, ay maşallah çabuk atlattınız.
Yani her şeyden çok şükür memnunum. Önce Allah, sonra hoca.
İlker Bey, sizi de dinlemek istiyorum. Bayağı <laughs> incelediniz, harika.
Şimdi çok fazla çürük vardı zaten ağzında.
Evet.
Diğer taraflara bakarsanız sol tarafa o dişlerin boyun kısımları tamamen çürümüş.
Metal...
Dişlerin boyları kısa. Dişlerde çapraşıklıklar, dişler hareket etmişler. Biraz yaşla alakalı, biraz işte bakımla alakalı. İşte mesela bu taraf dışarıda, diğer taraf içeride. Boylar tamamen düzleşmiş.
Bize geldiğinde tabii ki dediğim gibi bizim için çerçeve çok önemli. Biz hem hastanın yüzünün oturmasını bekliyoruz ki ona uygun bir yüz formu belirleyelim diye.
Tabii.
Şimdi hastamızın yüzü uzun ince bir yüz. Yaptığımız dişler de hem o uzun inceliği ona verecek hem de mesela o yüzdeki o inceliği biraz da böyle hafif bir bombeli dişlerle biraz güçlendirelim, karakteri de güçlendirelim, yüzü de güçlendirelim diye.
Evet. Çok tatlı olmuş. Tatlı olmuş, sempatik olmuş çok.
Evet, dişlerin boylarını uzattık. Dediğim gibi alt dudak kurvatürüne tamamen anatomik şeylere uygun olarak bir dizayn yaptık.
Ay müthiş.
IMAX kronlarla bunları tamamladık. Ağza baktığınız zaman yani şu istirahat konumu diyoruz. Tam bu mesela bu pozisyonda yaklaşabilirsek ağzı istirahat konumu diyoruz. Biz burada 4-5 milimetre hastanın hiç gülmüyorken dişlerinin gözükmesini isteriz. Mesela sizin tam şu anda öyle. Biz buna feminen gülüş diyoruz.
Evet. İstirahat konumunda diş görünüyor.
Dün de fotoğrafları çekeceğiz. Gülelim diyoruz böyle. Biraz gülmekte zorlandı falan ama <laughs> güldüğü zaman bütün dişlerini gösterebileceği, tamamen ağzını dolduran, yüzün tümüyle uyumlu, yani dışarıdan yapıldığı çok belli olmayan bir görüntü.
Evet. Bakar mısınız?
Umarım uzun yıllar rahatça kullanır.
Kullanacak kötü alışkanlıklar var mı?
Seyrettim.
Azalttınız.
Azalttım.
Bakın bu dişlere ya bakarsınız ya bakarsınız.
Evet. Kesinlikle yok artık,
Evet.
Bakın ne iddialarla gelmişsiniz.
bitti. Evet.
Kalan ömrümde bundan sonra değişeceğim, size geliyorum ve bambaşka bir insan olacağım.
Evet. Evet.
Ona göre. Yani bizden bu kadar.